Değerli arkadaşlarım merhabalar. Baba Derslere hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şimdi size 3D yayınlarından 2 adet TYT'li güzel mi güzel soru çözeceğim. Vakit kaybetmeden soru çözümüne geçiyorum. Birinci sorumuz, okuyorum arkadaşlar. N bir pozitif tam sayı olmak üzere S, N, N'yi tam bölen farklı asalların sayısı olarak tanımlanıyor. Buna göre P bir asal sayı olmak üzere S 12 çarpı P eşittir 2, S P üzeri 4 eşittir 1, S 60 çarpı P büyük eşit 3 ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Şimdi arkadaşlar P'miz bir asalmış. Diyor ki eğer bu S'nin içerisinde N sayısı varsa bu ne demek? N'yi tam bölen farklı asalların sayısı. Şimdi S'nin içerisinde 12 çarpı P varmış. Yani 12P'yi tam bölen farklı asalların sayısı demek. 12'nin asal çarpanlarına bakıyorum. 2 var, 3 var 12'nin asal çarpanları içerisinde. P sayısı 2 ve 3'ten birisi olursa, yani P 2 ya da 3 olursa farklı asalların sayısı 2 tamam şuraya, ama arkadaşlar 5 olabilir P ya da 7 olabilir ya da 11 olabilir, değil mi? Yani P herhangi bir asal olabilir. Dolayısıyla bu 2'den fazla gelebilir. Bunu tam manasıyla bilemem. Bu her zaman doğrudur değil. Eğer soruda doğru olabilir deseydi bu olurdu. Bir tane ihtimal vardı ama her zaman doğrudur da ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir tane cinsi buluyoruz. Yani bu kuralı bozan bir tane cins buldum. Bu P sayısı 2 ve 3'ten farklı bir asal olabilir. İkinci öncüle bakıyorum. <clears throat> P üzeri 4 1'dir. Arkadaşlar herhangi bir asal sayının pozitif tam sayı kuvvetleri daima, yani pozitif tam sayı kuvvetlerinde daima kendisinden başka asal çarpan yoktur. Mesela 2'yi ele alalım. 2 üzeri 4 dersem, yani P'miz 2 olmuş olsun. 2 üzeri 4'ten 16'dır. 16'nın içerisinde sadece 2 asalı vardır. Misal 3'ü ele alalım. 3 üzeri 4'ten 81'dir. 3 üzeri 4 81. Sadece ve sadece, yani 81'in içerisinde sadece ve sadece 3 asalı vardır. Başka asal yoktur. Bunu hangi asal sayı için denerseniz deneyin bir tane vardır. Yani bu kesinlikle her zaman doğrudur. Gelelim 60 çarpı P'ye. 60'ın asal çarpanlarına bakıyorum. 3 var, 5 var, 2 var, 3 tane var. P sayısı bu üçünden biri olabilir ya da bunlardan farklı olabilir. Üçünden biri olursa burası 3'tür. Bunlardan farklıysa burası 3'ten büyüktür. Yani 3'e büyük eşit olabilir. 3 de kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Sorumun cevabı E şıkkı. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Bu da arkadaşlar 3D yayınlarından güzel bir soru. Birincisine göre bir tık daha zor.
Aşağıda verilen karton üzerine çizilmiş turuncu ve mor karelerin sayı doğrusu üzerindeki kenarlarının köşeleri A, B, C ve D noktalarıdır. A, B, C ve D sayıları A eşittir eksi 3, 1, 4, 7 kümesinin farklı elemanları ile toplandığında birbirlerine eşit olmaktadır. Buna göre turuncu ve mor renkli karelerin alanları toplamı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar bunlar bir kareymiş. Yani ben birer kenarlar uzunluklarını bulduğum zaman işim tamam. Mesela <clears throat> mor olana ben ne yapayım? S1 diyeyim, S1 diyeyim alanına. Turuncu olana da S2 diyeyim. Bu şekilde kodlama yapayım. Şimdi şurası benim için önemli. Burayı iyi anlayacağım. Bunları ben herhangi ikisini topladığım zaman toplamları eşit geliyormuş. Burada biraz mantıklı düşüneceğim arkadaşlar. Şöyle düşüneceğim. Bakın A, B, C, D'yi sayı doğrusu üzerinden görüyorum. En küçük sayımız A sayısı. Değil mi? Sonra B, sonra C, en büyüğümüz D. A kümesinin elemanlarına bakıyorum. Eksi 3, 1, 4, 7. Sağdaki eleman en büyük. Buradaki soldaki eleman en küçük. O zaman ben iki tane ikililerine sağdaki ve soldakileri en büyük ve en küçüklerini toplarsam bunların toplamları birbirine eşit gelir mi? Gelir. Bakın şöyle. A artı 7 eşittir. Değil mi arkadaşlar? B artı 4 eşittir C artı 1. O da eşittir D eksi 3. İşte benim bunu görmem lazım. A en küçük burada ama burada diyelim en büyük. Ben en küçükle en büyükleri toplarsam bunların toplamları birbirine eşit gelir. Diğer türlü bunları eşit diyemem. Bu yorumu iyi yapacağım. Bunu yaptıktan sonrası kolay zaten. <clears throat> Bana ne lazım? AC arasındaki uzunluk lazım. AC. Yani ben bu uzunluğu nasıl bulabilirim? Sayı doğrusu üzerinde düşünün. C'den A'yı çıkarmam lazım. A ile C arasındaki bağıntı şurada var. Dikkat edin. A artı Y 7 eşittir C artı 1. C'yi bu tarafa attım. 7'yi bu tarafa attım. A eksi C eşittir. Ne geldi? A eksi C uzunluğu arkadaşlar. Eksi 6 geldi. Benden C eksi A lazım. O zaman şöyle yapayım. Kendi aralarında yer değiştireyim bunları. C ya da her iki tarafı eksiyle çarpayım. Değil mi? Her iki tarafı eksiyle çarparsam. C eksi A eşittir 6 gelir. Bakın C'den A'yı çıkardım. AC uzunluğunu buldum. 6. Yani şu mor renkli karenin bir kenarı uzunluğunu buldum arkadaşlar. 6'ymış. 6 kere 6'dan bu S1'i bulurum. Ne geldi? 36 geldi. Şimdi S2'yi bulacağım. S2'yi bulabilmek için D'ye kadar olan uzunluktan C'ye kadar olan uzunluğu çıkarmam lazım ki pardon B'ye kadar olan uzunluğu çıkarmam lazım. Yani D'den B'yi çıkarmam lazım. D ile B'nin olduğu bağıntı şurada değil mi? O zaman B artı 4 eşittir D eksi 3. Evet. Neyden neyi çıkaracağım? D'den B'yi. O zaman B'yi bu tarafa attım. Eksi 3'ü bu tarafa attım. D eksi B eşittir 4 artı 3'ten 7 geldi. O zaman turuncu boyalı olan karenin bir kenarını ben 7 santim buldum. Şu şekilde 7 santim.
Ya da 7 birim. Neyse 7 birim. Evet. Şimdi 7 kere 7 49 dedim. S2'yi ne buldum arkadaşlar? 49 birim kare buldum. S1 neydi? 36 birim kareydi. İkisinin toplamını istiyor benden. 36 artı 49'dan cevabım nedir? 85 birim kare olarak Ceyhan şıkkını işaretlemiş olurum. Arkadaşlar umarım çözümüm açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.